Arkadaşlar merhabalar, ben Kripto Destek kanalından Oğuz. Hepinize bol kazançlı e, günler diliyorum, aylar diliyorum, haftalar diliyorum arkadaşlar. E, herkes kazansın bu kripto para dünyasında, inanın tek isteğim bu. E, arkadaşlar e, kanalıma abone olup videolarımı e, beğenirseniz bizlere destek olursunuz deyip e, coin'imize geçelim. Arkadaşlar Pig Finance'ı tanıtacağız. E, Pig Finance benim <laughs> hiç de iyi anılarımın geçmediği bir coin arkadaşlar, öyle tanıtayım. Ee, hemen ilk önce bir bu siteleri, resmi siteleri arkadaşlar beraber kontrol ettiğimizde arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, e, önce bir resmimizi açalım. Bakın kaçtan almışız. Ee, burada yazıyor mu? Yazmıyor. altmış dokuz milyon adetim var. Ee, şu andaki durumundan iki sıfır üstte ve otuz ikilerden almıştım. iki yüz otuz dolar e, ücretle girdim. Param bu coin'de üç saat içerisinde altı yüz seksen dolarları gördü. Tabii ki biz sabaha sanki e, villa alacakmışız gibi satmadık, e, bekledik. Ondan sonra o Bitcoin'in müthiş çöküşü geldi. Geçen sene Mayıs ayından bahsediyorum arkadaşlar. Bu sene değil. E, ve coin eridi, eridi, eridi. iki sıfır daha geriden tersten attı. Şu anda da iki yüz seksen üçlerde. Benim e, arkadaşlar iki yüz otuz dolarım ne durumda biliyor musunuz? bir nokta doksan yedi dolar şu an. Bunu ibreti alem için satmıyorum ve her arkadaşıma da gösteriyorum. Paranız bu şekilde de olabilir. E, kesinlikle burası e, bu tarz zorlukların olduğu bir alem, kripto para alemi arkadaşlar. altmış dokuz milyon adetimiz bekliyor ama öyle bekliyor arkadaşlar deyip sözümüze geçelim. Grafiğini pek incelemeye gerek yok. Yani benim pek beğenmediğim bir meme coin arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani gelecekte açıkçası ben kendi adıma söylüyorum, yine bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hani yanlış anlaşılmasın, kanalımda verdiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Fakat benim ileriye dönük hiçbir şekilde bir şey beklemediğim bir coin. Ee, diyeceksiniz ki inanın hani neden satmıyorsunuz ama zaten bir doları satıp elime ne geçecek? Belki ileride iyi değerlenir, hani o şekilde satarız. Belkilerle yürüyen bir coin. Biliyorum her coin belkilerle ama yani inanın bomboş bir proje olarak görüyorum arkadaşlar ben. Meme coinlerinden e, bence en kötü kesinlikle ilk beşine girer Pig Finance ve birçok da Parasını bekleyenlerin olduğunu biliyorum. Günlük grafiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Eridi, bitti, kül oldu bu coin. Yani burada bir e, çıkış yakaladı. Bir trend yakalamıştı. E, fakat ondan sonra daha da beter oldu ve şu an her gün eriyor arkadaşlar. Ya buradan girersiniz, iki x yaparsınız, üç x yaparsınız fakat ben kesinlikle e, portföyüme ne dahil ederim. Yani e, bir daha hani alttan alınmış, maliyet düşürmemiş, imkansız bu coin'de. E, sizi de bilgilendirmek isterim. Tabii sizin kendi hür iradeniz. Sizler ne yapmak isterseniz özgürsünüz deyip e, Twitter hesaplarını bir kontrol edelim arkadaşlar. Bakalım şimdi. Hatta e, şöyle söyleyeyim. Önce normal sitelerine devam edelim. Türkçe'ye çevirdikten sonra arkadaşlar e, Pig Finance dünyanın ilk deflasyonist jetonu olarak kabul edildi ve blok ev mekanizmasını ilk yaratan kişi oldu. Dolaşımdaki toplam jeton arzı katlanarak azaltan kusursuz bir R F I jeton tasarımı, kara delik her alım satım işlemlerinin yüzde ikisini hızla tüketerek kıtlığı ve değeri arttırır diyor. Yani arkadaşlar bu şekilde belirtmişler. Tabii kendi sitelerinde coin'i kötüleyecek değiller. Twitter'larını da kontrol etmeye de gerek yok. Burada yetmiş bir bin Twitter takipçisinin olduğunu belirtmekteler. Bence çok fazla e, bu coin için. E, her işlemde yüzde beş vergi vardır. yüzde üç likiditeye kilitlenir. Bu meme coinlerin çoğunda var. E, hani ama elinde tutana yanlış anlaşılmasın, bu Pitbull falan gibi değil yani. E, ya da Sinja coin gibi elinde tutuyorsunuz. Sizin tokeniniz falan artmıyor arkadaşlar. Sattığınız zaman bu kara deliğe aktarım e, vergisi, cartı curtu, yani maliyeti kendinden beter arkadaşlar. İnanın hani e, bulaşmayın derim arkadaşlar. E, diyeceklerim bu videoda bu kadar. Bu coin'i bu şekilde tanıttım. E, kanalımda yer verdim. İnanın tamamen buluş, bulaşmamanız için e, çekmiş olduğum bir coin olarak bu da videolarım arasında yer alsın. E, arkadaşlar yine e, Pig Coin ile alakalı e, referans linkini bırakacağım. Almak isteyen arkadaşlar kendi dediğim gibi hür iradesi, e, ona bir şey diyemeyiz. E, referans linkimle üye olabilirler arkadaşlar. E, tekrar iletiyorum, Kripto Destek ekibi olarak e, girdiğiniz coin en az on x yapsın diyor. Videomu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler diliyorum.